Diye. Ama adama 1000 ümidi varsa 100 satarsa mahzun döner. Bir adam vardır, hiç zaten o almazdır. O adam 5000 alsa sevinir. Niçin? Beklemediği bir yerden gelmiştir. Ama bu hiç ona benzemez bu. Bu hibe-i Rabbaniye'dir. Hibe-i Rabbaniye'dir. Rabbul Alemin'in özel bağışlamasıdır. Onun kıymeti, onun büyüklüğü hiçbir şeyle mukayese edilmez. Bugün biz buna çok muhtacız. Yani şu ayeti kerimedeki tutunma noktasında çok muhtacız. Peki nereden çıkış istiyorsun? Ahir zaman mağarasından çıkış istiyoruz. Ahir zamanın karanlık mağarasından çıkış istiyoruz. Asr-ı Saadet Bahçesi. Ahir zamanın nefsin, şeytanın, şehevatın, şeytanlaşmış insanların ve Allah'ın razı olmadığı pis bir havanın içerisinde bunalmış Resulullah'ın huzuruna çıkan sahabe-i güzinin çıkmış olduğu o güzel tertemiz havaya çıkmak istiyoruz. Çıkmak istediğimiz yer Allah'ın Resulü'nün karanlık, cahili bir toplumdan bütün insanların efendisi olarak gönüllerinde iman, imanlar da yakîn iman, tereddütsüz iman. Rabbul Alemine vermiş olduğu sözlerinde vefalı, içi dışından, dışı içinden daha güzel, kalbindeki imanlar dışarıdaki yansımış olan hallerinden daha güzel adamların çıkmış olduğu o hale çıkmak istiyoruz. Ha nereden çıkmak istiyoruz? Şu cahillikten ilme çıkmak istiyoruz. Şu cehaletten ilme çıkmak istiyoruz. Bizi kavuran ahlaksızlıktan ahlak hamideye çıkmak istiyoruz. Onun için bizim çıkmak için aradığımız o kadar çok çıkış yolu var ki. O kadar çok tıkanmışız ki. Hazreti Ebubekir Efendimiz'den anlatıyoruz. Hazreti Ebubekir Efendimiz'e bakıyoruz. Bize bakıyoruz. Biz bir kapana kısılmışız. Nefsimizin kapağına kısılmışız. Şeytanın kapağına kısılmışız. Ha, çıkma noktasında yaptığımız şey nedir? Çıkamayacak hale gelmiş. Şeytan, nefis, şeytanlaşmış insanlar her bir taraftan bizim çıkmak için sahabe-i güzin o çıkmış olduğu güzel neslin güzel bir ortama, asr-ı saadete çıkma noktasındaki aşamaların tamamını Rabbimize kolaylaştırmasını istiyoruz. Yoksa çıkacağımız çok şey var. Yani bu ayet-i kerime her an hayatımızdadır. Beklediğimiz çok şey var.
Beklediğimiz çok şey var. Bu da ne ifade ediyor? Biz çıkış arıyoruz. Ve Rabbul Alemin bize hiç beklemediğimiz yerden nice rızıklar gönderecek. Hem kalbimize, hem manevi rızıklar, hem de zahiri rızıklar gönderecek. Hayatımızda hiçbir zaman bizden uzak olmayacak bu Rabbani bir fermandır. Rabbim, biz bunun hakikatini anlayamayız zaten. Şuradaki ifade edilen manadaki bütün insanlar hepsi sarısı hepsine yeter manasında, mahiyetinde İnşallah biz her an tutunalım. Çünkü bugün tutunduğumuz şeylerin hiçbir tanesi şu tutunacağımız ayet gibi değildir. Neye tutunuyoruz? Evet efendim. En son Ya Ebu Hureyre hitabını Resulullah Efendimiz'den ümmeti Muhammed'e en çok hadis rivayet eden Ashab-ı Suffa'nın muallimi, Resulullah'ın adına Ashab-ı Suffa'nın seyyidi, efendisi Ebu Hureyre Hazretleri. Medrese-i Muhammediye'nin baş tacı Ebu Hureyre Hazretleri. 5374 tane sabit, 5374 tane sabit hadisi şerif Ebu Hureyre Hazretlerinin rivayetiyle bize gelmiştir. İlk ravi 5374 hadis-i şerifte Ebu Hureyre Hazretleri. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.
Amin.
Ne kadar büyük bir devlet düşünebiliyor musunuz? Kıyamete kadar onun rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifi okuyanlar, ilim diye okuyanlar sevap alacak. Aynı sevap Ebu Hureyre Hazretlerine gidecek. Amel edecekler. Ondan duyanlardan duyanlardan kitaplar yazılacak. An Ebi Hureyre diye başlayacak. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet diye başlayacak. Kıyamete kadar ne büyük sermaye bu. Rabbim şefaatine nail eylesin. Ya Ebu Hureyre, ey Ebu Hureyre, kun veri'an, vera sahip ol, takva sahip ol, tekün min abedin nas. İnsanların en abidlerinden olasın. Yani ibadeti en çok olanlardan olasın. Velev ki zahirde zekat olarak, sayı olarak, rakam olarak diğer insanlardan daha az ibadet etsen bile yeter ki takva sahibi ol. Ey Ebu Hureyre, takva ehli ol, vera sahibi ol, insanların en ibadetkarlarından olasın. Takva ile yapılan 2 rekat namaz, 70 rekat takvasız namazdan bir rivayette de bulaşıklı diyor. Yani günah münah karıştırılmış 1000 rekat namazdan daha eftaldir 2 rekat namaz. Takva üzere kılınan.
Evet, bu birinci madde. Bunlar artık üzerine ne söz söylesek anlaşılmasını daha da zorlaştırır. Ey Ebu Hureyre, takva sahibi ol, İnsanların en ibadetkarlarından olasın. Verda bima kasemallahu lek. Allah'ın sana yapmış olduğu taksimatına razı ol. Tekün min egnen nas. İnsanların en zenginlerinden olasın. Allah'ın sana yapmış olduğu rızık taksimatına, levh-i mahfuzdaki taksimatına razı ol. İnsanların en zenginlerinden olasın. Ve ahibbe lil müslimin vel müminin ma tuhibbu li nefsik ve ehli beytik. Ey Ebu Hureyre, mümin ve Müslümanlar için kendin ve ailen için istediğin şeyleri mümin ve Müslümanlar için de iste. Evet. Devam ediyor. Vekrah lehum, isteme. Ma tekrahu li nefsike ve li ehli beytike, kendin için ve ailen için istemediğini de mümin ve Müslümanlar için isteme. Tekün mümine. O zaman hakkıyla mümin olasın. Ey Ebu Hureyre, kendin için ve ailen için istediğini mümin ve Müslümanlar için iste. Kendin ve ailen için istemediğini müminler ve Müslümanlar için isteme ki hakkıyla mümin olasın. Ve cavir men cavereke bi ihsan. Her yan yana gelip komşuluk yaptığına iyilikle komşuluk yap ki tekün müslime, Müslüman olasın. Hakkıyla Müslüman olasın. Ve iyyâke ve kesrete dahik. Çok gülmekten sakın. Fe inne kesrete dahik. Muhakkak ki çok gülmek fesadül kalbi, kalbi bozar, kalbin bozucusudur, kalbin bozulmasıdır. Çok gülmek demek kalbin bozulması demektir. Rabbimiz kalbimizi de, gönlümüzü de, gözümüzü de, bütün azalarımızı da bozmasın, bozdurmasın, bozacak her türlü işleyişten, amelden bizi uzak tutsun. Sadaka Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve huve sâdikul mesdûk ellezî lâ yantiku anil hevâ. İn huve illâ vahyun yuhâ. Kad eddel emâne ve bellagel risâle ve nasaha lil umme ve emara bil ma'ruf ve neha anil münker ve ekâmed din ve hedemeş şirk ve cahede fillâhi hakka cihadih ve nahnu alâ zâlike mineşşâhidîne şâkirîn.
Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin ve ezille şirke vel müşrikin. Allahümme ansur ihvanena fi kulli mekanin yücahidune fi sebilike ya Rabbel alemin. Allahümme kahhir a'dâke ve a'dâ'ed-din. Allahümme enqidil mescidel aksa minel yahud. Allahümme harriril mescidel aksa. Allahümme enqidil mescidel aksa. Allahümme enqidil mescidel aksa minel yahud. Allahümme demmir a'dâeke ve a'dâ'ed-din. Allahümme ansur ihvanena fi kulli mekan yücahidune fi sebilike ya Rabbel alemin. Allahümme ahyina bil afiye ve emitna bil afiye ve adkhilna'l cennete bil afiye. Allahümme agnina bil ilm ve zeyyina bil hilm ve kerrimna bit takva ve cemmilna bil afiye. Allahümme tahhir kulubena minen nifak ve a'malena minel riya ve elsinetena minel kezib. Allahümme la tuhsina fevkal ardı ve la tahtel ardı ve la yevmel ardı ileyke ya Rabbel alemin. Allahümme la tuhzina fevkal ardı ve la tahtel ardı ve la yevmel ardı ileyke ya Rabbel alemin. Allahümme ya hayyu ya kayyum ya zel celal vel ikram ya men la ilahe illa ente subhanek inna kunna minez zalimin. Allahümme beyyid vücuhena yevme tebyaddu vücuhu ve tesveddu vücuh. Allahümme beyyid vücuhena yevme tesveddu vücuhu ve tesveddu vücuh. Yevme tebyaddu vücuhu ve tesveddu vücuh. Allahümme beyyid vücuhena ve nevvir kulubena ve nevvir kubura ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inna nes'eluke ma sa'aleke bihi abduke ve habibuk Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inna na'udhu bike ma ista'ade bihi abduke ve habibuk Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inna na'udhu bike min azabi cehennem. Allahümme inna na'udhu bike min azabil kabir. Allahümme inna na'udhu bike min fitnetil mesihid deccal. Allahümme inna na'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Azametü dara ve icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli.